Bakırdan yapılmış uzunlukları ve kesit alanları şekil üzerinde gösterilen silindirik teller ve iç dirençleri önemsiz özdeş pillerle aşağıdaki elektrik devreleri oluşturulmuştur. Şekil 1'deki devrede ana kol akımı I olduğuna göre şekil 2'deki devrede ana kol akımı kaç i'dir? Şimdi biz buna R1 diyelim. Burası da R1 olur. Buraya R2 diyelim. Buraya da R3 diyelim. Şimdi R1'i bir bulalım. R1 eşittir Rho 2L bölü S'dir. R2'yi bulalım. Rho L bölü S'dir. R3'ü bulalım. Burası da Rho L bölü 2S'dir. Şimdi bakın ben buna R dersem burası 2R, burası da 4R olur. Şimdi bunları yazdıktan sonra artık direnç değerlerini tahmin olarak biliyorum. I akımını bulurken bakın burayı ne demiştik biz? 4R. Burayı ne demiştik? 4R. Bunlar birbirine paralel olduğu için eşdeğer direnç buradan ne gelecek? 4 bölü 2'den 2R gelecek. Buradaki I akımını nasıl yazacağım? I eşittir V bölü 2R olarak yazacağım. Şimdi R2'yi ne bulmuştuk? 2R bulmuştuk. R3'ü ne bulmuştuk? R bulmuştuk. Şimdi buradaki ana kol akımını istiyor bizden. Biz buna I2 diyelim şöyle. Buradaki eşdeğer direncimizi nasıl buluruz? R2 3 şöyle R2 ve 3'ün eşdeğer direnci olarak 2R çarpı R bölü 2R artı R. Paralel bağlı dirençlerde bunu uygulayabiliyoruz. Burası da 2 bölü 3R gelecek. Ana kol akımı I eşittir V bölü R2 3 yazabilirim. Burası V bölü 2R bölü 3'tür. Çevirdiğim zaman bu da 3 bölü 2 V bölü R'dir. Peki V bölü R'yi şuradan ben çekersem ne gelir? V bölü R eşittir 2I gelir. Bakın bunu getirip yerine yazabilirim. 3 bölü 2 çarpı 2i bana I2 akımının ne olduğunu söyler? 3i olduğunu söyler. Cevabımız E seçeneğidir.